Şimdi transform.translate'i göreceğiz. Translate ne işe yarıyor? Objeyi belli bir yönde taşımak için kullanılır. Position gibidir. Position varken translate niye yapmışlar bilmiyorum. Bu da şeydir. Hani objenin kendisine ait olan transform'u kullandığı için bir objenin, tamam mı? Bunun translate metodunu kullanıyor. Hani rigid body'sine falan gerek yok. Bu tabii ki yine fixed update yapacağız biz bu işlemleri. Fixed update yapacağız. Bizim ne yapmamız lazım? Sağ sol yaparsak sadece yatay değerlerini alsak yeterli olur herhalde. Float yatay eşittir input get axis row horizontal. Tamam. Bunu da bir de direkt buraya yapalım. Başa yazmaya gerek yok. Float hız diyelim. Bu da eşittir 5F olsun. Ondan sonra şimdi bak, transform küçük yazıldığı zaman bu script'in bağlı olduğu objeyi belli eder. Translate. Bak, moves the transform in the direction and distance of translation. Moves, yazalım şunu. Moves the transform in the direction and distance of translation. Tamam. Gelelim. Moves the transform in the direction and distance Of translation. Dönüşümü çevirinin yönüne ve mesafesine kaydırır. Tamam işte, yani objeyi belli bir yöne taşımak için kullanılır kelimesiyle aynı anlama geliyor. Şimdi bu translate'e baktığımız zaman toplam 6 değişik şekilde kullanılabiliyor. Vector 3 Translation direkt verebiliyorsun. Vector 3 ve Space Relative To. Vector 3 Transform Relative. Şu en çok kullanılan dördüncü orası. Direkt X, Y, Z veriyorsun. X, Y, Z Space Relative To veriyorsun. Transfer Relative. Tamam. Şu şeyi kullanacağız. Şimdi yatayımız bizim x'imiz. Tamam mı? Hemen bunu çarpı hızla yapalım. Çünkü o da eksi 1 falan döndüreceği için az olur. Y ve bu transfer x, y, tamam, z'sini belirtelim. Bundan 0 olsun. Aslında buna yani transform nokta translate nokta y'si var mıdır? Yok. O zaman position'ın y'sini veririz. Z'sini transform nokta position nokta z deriz. Tamam mı? Tamam. Bir çalıştıralım bakalım ne durumla karşılaşacağız. Ha, bir dakika. Şuna hızını kaldırsak.
Bir saniye. Şunları 0 yapsak. Peki. Çarpı hız. Bunu da şöyle yapalım. Yukarı taşıyalım. Çarpı time nokta fixed delta time desek. Hızını da mesela 10 yapsak. Şu anda sağ sol yapıyorum. Maximize on play desek. Sanki bir akıcılık yokmuş gibi duruyor, değil mi? Neyse, bu şekilde transform.translate'te oluyor. Yani transform.position'ın aynı mantığında. Translate neydi? Objeyi belli bir yöne taşımak için kullanılır. Böyle bir kullanımı var kısacası. Yani sonuçta yine player anlamında 2D platform oyununda yine Rigid Body Velocity'nin üstüne çıkamadı. Bence şu an yine bir numara Rigid Body Velocity. 2 numara ise Add Force çok mantıklı değil. O da olabilir. Ama Rigid Body Velocity bence yeterli.